Ya olur mu değil. Şunu ben öyle diyorum. Burada apılı örnek. Şurada çam ağacı, onun dibinde durduramıyorum. Hayvanları otlatmaya getirdim de şimdi hayvan ot da bulamıyor. Yağmur yağmadığından. Örnek kamerayla çek istersen yani hiç.
Buralar nereler suydu?
Ya buradan ta şu yola kadar, duvara kadar suydu. Mesela hep sular akardı. Örnek balık çıkardı. Filyene falan balık tutardık biz mesela yem amaçlı. Şimdi hani ne su var, ne balık var, ne ot var.
Yaklaşık.
Şu ana kadar görmedim ben hayatımda. 45 yaşına vardım ben. Burada doğma büyümeyeyim ben. Böyle bir şey görmedim ben hiç. Bundan sonra yağan şeylerde de göz çıkmaz zaten. Ya doğdum doğalı ben bu işle uğraşıyorum baba mesleği. İnanmazdım canım ben barajın düşeceğini böyle ama böyle oldu. Tarım yani düşmese daha aşağı ama bir sonra daha da fazla gidecek bence gider. Ya kise diyorlar daha gavur kisesi şurada. Örnek. Orada var. Şurada Arapların durmuştu köyü var mesela. O da var. Çıktı. Bu sene daha fazla çıkar. Kisenin öbür tarafında. Oradan mesela geçemiyordun sudan eskiden. Bu zamanlarda 40 suyun suyu geliyordu. Şimdi çocuk geçer yani. Şu derelerden örnek cayıl cayıl su akardı, içecek su bulamam. Örnek kamerayla çek var örnek. Şu dağın dibinde su mesela, taşın dibinde kaynıyordu böyle, şimdi hiç. Hayvanı getiriyor biz ya baraja süreceksin ya da eve götürüyorsun, evde suluyorsun. Hiç akarsu yok. Barajda gurur, şunu biz şu işi yapıyor. Örnek 12 milyonu gelsek babam 4 çocuk mesela bakıyordu 70 gel. Şey yok yani, akıntı yok o zaman.
Tabii canım abi, besleyen bir şey yok.
Akıntı olsa yok.
Yukarıdan bir şey getirmek.
Yani yönetici ol. Yani şöyle gelsin de gelsin bana.
Bunlar aşağı.
Gemi durunca bir şey olmaz.